Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber elmas bulana kadar Minecraft hayatta kalma oynuyoruz, birinci bölüm. Evet, şimdi arkadaşlar ilk olarak ev yapalım. Tabi ağaç da kırmamız lazım. Önce şöyle odunları toplayalım. Evet arkadaşlar, şöyle on altı tane odun topladım. Şimdi müsait bir yere ev yapacağım. Açık alan olursa daha iyi olur. Evet arkadaşlar, maalesef akşama kadar düz bir yer falan ev yapabilecek bir yer bulamadım. Ben de böyle bir yer yaptım geceyi burada geçirmek için. Evet arkadaşlar, gün doğuyor. Buradan çıkıp hemen bize bir yatak bulmamız lazım bir de. Çok uzun geçiyor. Gece ve Creeper, eyvah. Creeper patladı. Uf. Tabii şunları bir çevirelim. doksan dokuz çevirelim. Şimdi önce bir tane balta, bir tane kazma yapalım. Tamam, şimdi gidebiliriz. Karşıya yüzelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir yer buldum. Şunu da öldüreyim, sonra ev yapılmasına geçelim. Aha, tüccar. Bu tüccar beni köye iletebilir mi ya? Köyü mü bulsam yoksa? Köyü mü bulsam yoksa öldürsem mi ki? Bir şey çıkar mı? Neyse, içeri girmeyeyim. Buraya şöyle bir tane de yatak yapacağız. Tabi şöyle alalım, tamam. Yatağı da şöyle yapalım yatağı ya. Şöyle yapalım. Tamam, yatağı böyle yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi madene gidip elmas bulacağız. Daha sonra evimizi daha güzel yapacağız tabii ki de ama bu sadece bugünlük böyleydi. Çünkü şu an elimizdeki imkanlar bunlar. Evet, ilk madeni şuraya, ilk madeni buraya açayım bari. Şöyle şuraya. Evet. Bakalım ilk seferde çıkarabileceğiz mi elmas? Arkadaşlar şarjım azdı. Şarjı taktım geldim telefonu. Şimdi devam edelim buraya. Şuraya ben bir maden açayım. Evet arkadaşlar, demir buldum. Bayağı fazla var. Bunları alacağım. Arkadaşlar bastım ve buraya düştüm. Maden mi ne? Aha, altın var şurada bu arada. Elmas falan çıkarsa burada da altın var. Direkt final. Direkt oyunu kazanmış oluruz. Şu ana kadar hiç ölmedik. Ölürsek zaten direkt kaybediyoruz. Hiç ölmememiz lazım. O yüzden burada da dikkatli olmamız lazım. Tabi ben şimdi burada... Aa, sopa yok. Doğru ama demir yapmam lazım. Demiri eritemem. Demir şeyle alınıyordu herhalde o ya. Neyse dur. Demir kazmayla alınıyor diye biliyorum ama.
Alınmayacak büyük ihtimal yüzde yüz. Aynen boşuna gitti. Taşla, pardon taş diyecektim, demir dedim. Burada elmas çıkar büyük ihtimal. Ben nereden gelmişim? Buradan geldim. En iyisi şuraya şöyle durayım ben. Şöyle etrafımı taşla kapatayım şöyle. Ne olur ne olmaz. Tamam, şuradan ışık gelsin. Şimdi burada bir tane ocak yapabilme şansım var mı? Var. Ocağı yapalım. Ocağı buraya koydum. Demirleri koyalım. Neyi yakacağız? Kömür bulmamız lazım. Kömür keşke alsaydık oradan ya, almadık. Kömürü. Şöyle aşağı ineceğim belki. Kömür falan çıkar. Neler var? O zaman yukarı mı çıkacağım? Ama çok fazla yukarıda ya. Bir şey yapmam lazım o zaman. Mesela şu taraf. Şu tarafta da bir yer var. Buraya gidelim. Küçük gibi gözüküyor ama. Zombi çıkarsa tabii direkt oyun biter. Yine de dikkatli olmamız lazım tabii. En iyisi yukarı çıkayım ya ben. Alayım yine bunları da. Aynen bunu alayım. Bunları alalım. Yukarı çıkacağım şimdi buradan. Ama çıkmaz, düzde de çıkmaz ki ya. Devam mı etseydim ki? Direkt aşağıdan devam edeyim ya da. Nerede dursam? Aa, yine bir yere düştüm. Eyvah. Az daha ölüyordum. Oyun bitiyordu. Çok yakındı. Oha. Çok, çok yakındı. Savaşacağım ama canımın dolması lazım. Of, çok kötüydü, çok yakındı. Cidden çok yakındı. Gelirse de alırım. Şurada. Atışa gel. Canıma bak, canıma bak. Canıma bak, ölüyordum. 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 Başka kimse olmasın ya. Oha. Elmas. Olur mu? Bilmiyorum.
Kömür de bulmam lazım şu an aslında. Neyse, buralardan devam edeceğim. Zaten büyük ihtimal alt tarafı katman kayası derken şaka mısın? Şaka mısın sen? İlk bölümden. İlk bölümden elmas. Abi şaka mı? Bitti. Video bitti direkt. <laughs> Ama tabii video bitmedi çünkü onları bulmamız lazım. Almamız lazım. O yüzden kömür bulmam lazım benim. Kömür. Kömür. Kömür bulmam lazım. Kömür. Kömür. Köm kömür mü? Bu kömür mü? Ha, evet evet bu kö- Aha tamam. Kömürü de bulduk. Kömürü de bulduk. Kaç tane? Dört tane yeter ya. Fazla almaya gerek yok. Hemen buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu da aldım. Koydum buraya. Yaktı. Bunu gel. Tamam, o da var. Tamam. Hemen. Demirli alınıyor da öyle biliyorum ya. Demirli alınıyor, evet evet. Zaten demirli alınıyor büyük ihtimal. Şuraya kıracağım ya. Şuraya çok kırasım geldi. Ha, o ışık mıydı? Meşalem yok. Neyse, burayı kapatalım. İskelet sesi geldi. Meşale mi yapsam? Meşale nasıl yapılıyor? Evet, kömür. Kömür aldım ya. Ha ha tamam. Dur ya, bir tane şuradan bir tane kömür alacağım. Bir tane daha aldım buradan kömür. Tamam. Bir tane meşale yeter. Dört tane yani. Dört tane bir tane koyalım, atalım hemen şuraya. Abi çok garip ya. Direkt elmas bulmam, kaç tane var acaba burada? bir, iki, üç, dört, beş altında var mıdır? Dört tane burada var. Beş. Beş tane vardır ya. Beş altı tane. Yedi tane yeter ya. Hemen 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 hemen. Tamam, sal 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 sal. Çek çek çek. Hemen. Arkadaşlar, mikrofonda sorun yaşamışım bu arada. Şey sonuna kadar. Evet arkadaşlar, elmasları da aldık şöyle. Kaç tane varmış bu arada? Aynen, şurada da var bir tane. Bunun altında da yok. Aynen. beş tane varmış herhalde. Evet, beş tane varmış. Evet arkadaşlar, elmasları da bulduk. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Elması ilk bölümden bulmamız biraz garip oldu ama yapacak bir şey yok. Yani direkt bitti video. Video daha böyle, daha böyle e, bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Nasıl, ne, ne tarz içerik istersiniz onları da söylemeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, görüşürüz.